Sağ olun. Hoş geldiniz. Var olun. Teşekkürler. Hepinize teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Var olun. Teşekkürler. Teşekkürler.
Uzadı geceler, sabah olmuyor. Sensiz geçen her gün güneş doğmuyor. Hasretim aşkına gel de sev artık. Sevgilim aşkına doyum olmuyor. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Sen sevmezsen kalbim huzur bulmuyor. Gülmüyor, gülmüyor, yüzüm gülmüyor. Kader aldı seni, bana vermiyor.
Bu akşam gelemeyeceğim yavrum. Kaç gecedir hep sendeyim. Emel'i şüphelendirmek istemiyorum.
Bekliyordum, sabırsızlanıyordum. İstiyordum seni, aşk olsun.
Hasretin içinde bir alev gibi, sensiz geçen her gün bir asır gibi. Neredesin sevgilim, dön artık bana. Düşmüşüm peşine bir deli gibi. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Sen sevmezsen kalbim huzur bulmuyor. Gülmüyor, gülmüyor, yüzüm gülmüyor. Kader aldı seni, bana vermiyor, bana vermiyor, bana vermiyor.
Hoş geldiniz. Bir isteğiniz var mı?
Hayır, yatabilirsin.
Sıcak bir şey iç. Dinlendirir seni.
Dünyanın en iyi erkeğisin. Sen olmasan ne yapardım?
Benim hiçbir katkım olmadı sana. Hiç durmadan çalışan sensin. Sesinin güzelliği de sana ait bir özellik.
Dediklerin yeterli mi? Bu işler korkunç bir plan. Politika, uğraş olmazsa yürür mü? Çok şanslıyım.
Asıl şanslı olan benim. Senin gibi bulunmaz bir karım var. Konserleri iki hafta uzatıp gazetelere ve radyoya uzatma duyurusu ve teşekkür ilanı vereceksin.
Yaz sezonu için de iki aylık anlaşma istiyorum. Bir milyon avans yeter mi? Buyurun.
Bu çek bizi bağlamaz. Başka bir anlaşma yaparsak kırgınlık olmasın.
Sen varken her iş yolunda gider.
Geç kalıyorsun karıcığım. Rıdvan Bey yabancımız değil, bağışlar bizi. Öksüz ve yetimler yurduna gidecek. Kimsesiz çocuklara bağış yapacak.
Hayır yapan hayır görür. Kutlarım sizi.
Gazetecilere haber vereyim mi? Gelsinler mi seninle?
Hayır, duyulmasını istemem. Al çocuğum.
Teşekkür ederim.
Al yavrum.
Teşekkür ederim.
Sen de şunu al.
Sağ ol.
<laughs> Al çocuğum.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil yavrum, al bakalım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Ah, rica ederim. Al canım sen de bunu.
Sağ ol.
Ah, çok çalışkansınız, hepiniz, hepiniz. Gel öpeyim seni, gel çocuğum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Hepiniz büyüyüp kocaman insan olacaksınız, hepiniz. <laughs> Al sen de şunu yavrum. Canım benim. <laughs> Al yavrum, gel öpeyim seni de. Hop! <laughs> En çok kimi sevdiğini niye yazmadın çocuğum?
Benim ailem yok ki. Annemi, babamı fabrikadan çıkarken katiller öldürdü, öldürdü.
Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. Yasam. Küçüklerimi korumak.
Bu terör değil Emel Hanım. Sadece annelere babalara kurşun sıkmıyorlar. Çocuklara da ateş ediyor. Gözü dönmüşler, çılgınlar. Şu güzelim vatanı cehenneme çevirdiler. Yaşanmaz hale getirdiler. O konuştuğunuz, konuştuğunuz çocuk gibi binlerce anası babası öldürülmüş çocuk var ülkede Emel Hanım.